Oynayacağım. Hadi bakalım. Başlamıyor bu.
Ben başlatayım mı?
Başlat. Hadi başlat.
Hiç şaşırmadım. Hayır. Clash Royale Clash.
İnternetli o.
Video mu çekiyorsun yine?
Video çekilecek.
Ya bir dur.
Çekiyorum gerçi de. İnternetli. Ay, ay, ay.
Dur Clash Royale, Clash Royale kaçıncı arenadasın?
Bir.
Bir mi?
Evet. Daha yeni yükledim herhalde.
Şey var.
Pek fazla da oynamadık herhalde.
Orada şimdi
Vallahi hadi önde.
Ha, gözaltında tutmak için. Bence gözaltında bulundurmak.
Allah sana niye yapıyorsun? Efe bak bak. Hello.
Ya aç artık, ben oynayacağım. Ben oynayacağım. Ben bunun ustasıyım.
Efe bir şey diyeceğim.
Ha? Evet, ben hepsini açtım.
Oyun ne? Oyun ne? Aa, o şey.
Hayır.
Yok burada.
Hayır.
Önünden geldi o.
Yok. Yok burada. Bir yerlere mi sıkıştı acaba?
Efe bugün sen benim tikime bastın ya, o zaman günah gidiyor. Elimde nimet vardı.
Yenilince bana ver.
Aha.
Veya kazanınca.
Hey.
Elif şu üzümünü.
Tamam mı?
Üzümünü.
Alamayacağım diye gitti.
Benim de Efe'nin.
Babası götürdü.
Al Efe.
Yok ya.
Dur. Dur dur.
Şunu alırsan.
Tamam aldım.
Hadi ya. Yanlış servise binemem. Evet çünkü arkadaşlar. Sen kimsin ben?
Aa!
Yanlış servise binme ihtimali yok. Hem zaten tanımasa bile olduğunu birinin içindeki arkadaşlarından tanır.
Sen kimsin ben derler ama.
Ben yeni katıldım ben. O çok kötü. Ben yeni katıldım desem.
Ama başka da
Ama servisin şoförü gelince ne olacak? Ünlü daha ismi yok.
Çünkü illaki de oralardaki alacak.
Aynen.
Kozalak at bence.
İllallah.
Ben canavarları hep
Kazandın mı?
Çık çık. Ha biliyorum.
Oradan video çekiliyor biliyor musun?
Biliyorum.
Bakayım. Hala kazanmamış.
Zıplama şeyini alamadın.
Boş ver.
Adam mani ustasıydın.
Ustasıyım. Unutmuşum abi. Kaç senedir oynamıyorum.
Değil mi?
Bugün de dörtleri Onun böbrekleri de bir işe yaramaz.
Evet.
Bence onun böbrekleri hem zaten
Alt dolu mu?
Onlar vuruluyor. Ben bölümü geçtim.
Ben de geçtim. Oy kum saati.
Hadi geç o zaman.
Bir tane dörtlerden
Oo can.
Çekil.
Adil'e bakıyorduk.
Bir tanesi boşa gitti. Orada bir tane
Adil geldi mi böyle?
daha bir tanesini almamışsın.
Geldi mi?
Geldi. Hatta Gülten teyze ilk gelen o dedi. İlk o gelmiş.
Tattararat.
Bir tane parayı almadı ve bir tane kasa alamadı.
Tamam.
Sıra oldu daha neler. Onu dövüyorlardır.
Kaç senedir geçemedim burayı?
Saçını tutuyor.
Var ya videoyu rezalet.